Merhaba sevgili dostlar, sevgili gönül dostlarım. Ben Betül. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz gayet iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Ben çok şükür iyiyim. Ee, her şey yolunda. Şimdi bir küçük de olsa sürpriz bir açılım yapmak istiyorum sizlere. Ee, elimden ee, Rumi geçti. Rumi'nin kartlarını seçmek istedim. Sebebini gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum. Ee, kolektif bir açılım yapacağız. İnanın hiçbir konuya odaklanmadım. Tamamıyla size odaklandım. Ee, ama tabii ki şöyle bir şey var. Bunu da söyleyeyim. Kolektif enerjiye hitap ediyorum. Evet, ama kimsenin e, şu güne kadar kolektif açılımda kariyeri, sadece işte parasal durumu ya da sadece finansal durumu neredeyse hiç çıkmadı diyebilirim. Herhalde benim izleyicilerim, sevgili e, <clears throat> gönül dostlarım herhalde aşk acısı çekiyorlar ya da aşkla ilgili problemleri var ya da partnerleri, eşleriyle ilgili problemleri var. Dolayısıyla bana da hep bu tarz açılımlar denk geliyor. Ama dediğim gibi ben hani niyet alsam da e, almasam da e, öyle oluyor. Bakalım şimdi bu sefer nasıl olacak, hayırlısı olsun diyelim. Rumi'den mesajlar almak istiyorum arkadaşlar ama bu mesajlar aşkla ilgili mesajlar, ilişkiyle alakalı ya da işte e, bu eş ilişkisi olur, ex partner ilişkisi olur, ayrıldığınız kişi olur, aklınızdaki kişi olur, her kimse e, aşkla ilgili bir takım mesajlar almak istiyorum. Hiç partneriniz de olmayabilir arkadaşlar. Yani bununla alakalı da çünkü sorular geliyor. Benim hayatımda hiç kimse yok. İşte atıyorum bir sene önce bitmiş bir ilişkim var. Onu da beklemiyorum. Başka bir ilişki girecek mi diye. Bakalım hayırlısı, kolektifte böyle sorusu olanlar varsa zaten burada çıkacaktır. Evet. Bakalım hayırlısıyla. Bütünün hayrına olsun. Enerjiyi açalım. Bakalım Rumi bize ne mesajlar vermek ister? Kolektifteki enerjiye, ilişkiyle, aşkla, partnerle alakalı, hayatında kimse olmayanlarla alakalı. Bakalım ne mesajlar verecek. Ben Rumi'nin mesajlarını çok seviyorum. Normalde genelde e, açılımların sonunda alırım Rumi'yi ama bazen böyle açılımlarda yapabilirim. Eğer o kart beni o gün çok çektiyse kendine, <clears throat> o deste, o zaman oradan da açarım. Evet, şimdi bakalım. Evet, ilk kartımız Ay kartı geldi. Ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Ay kartı evet klasik tarotta korku kartıdır. Bir takım korkularımızdan bahsedebilir. <clears throat> Geçmişten getirdiğimiz şeyler de olabilir bunlar. Diğer taraftan da bir yanılsamadan bahseder Ay kartı. Yani burada Yanılsamalara dikkat et der. İlişkisi olan arkadaşlarım, yanılmamaya dikkat et diyor bazılarınız için. Burada her birinizin alması gereken bazı mesajlar olacak arkadaşlar. Burası sadece bir kişiye değil, ben tabii ki birçok kolektife bakıyorum ama bir kişiye değil birden çok çok fazla kişiye hitap edebilir. Bir kart diğeriyle uyumlanmayabilir. Bunu söylediğim gibi mesaj kartıdır Rumi kartları. Bu ilişkiye siz uyarsınız, diğer ilişkiye bu kart uyar. O nedenle hepsine uyumlanmaya çalışmayın. <clears throat> Dediğim gibi bir yanılsama, bir hataya düşme durumu söz konusu olabilir der. Kime niyetlendiyseniz, kimle ilgili düşünüyorsanız, eğer böyle bir şey hayatınızda olmadıysa da böyle bir şüpheye düşürüyor kart, değil mi? Evet, demek ki şüphelenmeniz gereken bir şeyler olabilir der. Kılıçların dokuzlusu. Bu yolda ruhlar korkuyla denenir. Bakın burada korku kartı geldi. Hemen ardından kılıçların dokuzlusu geldi. Mantıkla alakalı korku yaşadığınız bir durum varsa eğer diyor Rumi. O zaman bırakın bu korku yaşansın. Çünkü bu sizin sınavınızdır der. Evet, güzel. Bu, bu rezone geldi. Bakalım. Kupaların ikilisi. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır. Şimdi burada şöyle bir durum var. E, kupaların ikilisi, yani klasik tarotta evet kavuşma kartıdır, bir araya kal-, e, gelme kartıdır. Bir taraftan da <coughs> bu tütsü beni <coughs> öksürtüyor. Pardon arkadaşlar. E, aynı zamanda karşılıklı bir aşkın, sevginin olduğundan bahseder. Yani eğer atıyorum sorunuz beni seviyor muysa, atıyorum partnerim beni seviyor mu, onun için niyet ediyorum dediyseniz ben açılımı açarken, kartlara soru sorarken, evet, sevgisiyle alakalı bir şüpheniz olmasın. Gerçekten uçsuz bucaksız bir sevgi var der. Evet, çok güzel. E, güneş kartı geldi arkadaşlar on dokuz numarayla. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Şimdi siz zaten <clears throat> eğer içinizde barındırdığınız soru, içinizden geçirdiğiniz, ben açılımı yaparken sorular net aslında. Ee, beni seviyor mu? Bana karşı duyguları var mı? İşte e, arkamdan iş çeviriyor mu mesela?
Ya da işte bu, bu tarz korkular yaşıyorum, ne yapmalıyım? Dediğiniz soruların cevaplarını veriyor Rumi. Ve güneş kartı da şunu soruyor. <clears throat> Söylüyor. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Yani e, sizin güneşiniz sonsuz, aşkınızın güneşi de sonsuz. Birlikte zaten anı, günü e, yaşamayı seven iki partner olabilirsiniz. Geçmişten birisi ise de, şu andaki birisi ise de aranızda böyle bir bağ olduğunu söyledi Rumi. Diğer kartımız dinarların ası geldi arkadaşlar. Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur dedi. Şimdi yine buradaki kartlara rezone geldi. Eğer e, sanki böyle kolektifte farklı iki tip, farklı üç, üçüncü belki bir tip daha ilişki hissediyorum. Bakalım diğerlerinde ne olacak? Burada söylediği diğerlerine rezone geldi aslında. Korkuyla sınanan bir yoldaysanız eğer, hani korkularınız olduğunu düşünüyorsanız <coughs> ya da geçmişten getirdiğiniz bir e, korkuysa bu, diyor ki bunlar aslında gerçek, yaşanması gereken şeyler ve bunlar size ilk başta acı verebilir. Doğru olanlar size, size doğru olan gösterilenler size acı gelebilir. Ama biz bu sayede ruhumuzu güçlendirmiş oluruz der. Yani buradaki olay, bu korkular var dedim ya biraz önce ve burada da dedim ya bu ruhlar korkuyla sınanır dedi ya, denenir. Sizin de aynı burada kartların devamında gelen <clears throat> bizim ruhani yanımızın güçleneceğini söylüyor. Yani biz bu korkuları yaşamalıyız, yaşamak zorundayız e, mevzusu var. Evet, asaların onlusu. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Arkadaşlar buradaki Nemrut yüz, evet belki tabiri caizse <clears throat> kaba bir şekilde söylenmiştir ama aslında şundan bahsediyor. Asaların onlusu klasik tarotta da öyledir. Enerjisi yüksek bir karttır. Tamamlanma, bütünleşme, bütünlenme, bir bütünlük kartıdır. Dolayısıyla buradaki mevzu şu aslında. Korkuları yaşa ve onlardan kurtul. Sıkıntıların her neyse bunları yaşamak zorundasın. Çünkü ruhunun güçlenmeye ihtiyacı var. Ve diğer taraftan da diyor ki bunlar sana e, bir takım şeyleri öğretmiş olacak çünkü. <clears throat> Hani öteki alemle alakalı şöyle bir inanışımız var. Bilmiyorum artık, hani doğru yanlış bilmiyoruz tabii ki ama günahlarını çekeceksin, yanacaksın. Ama sonra imanın varsa ve e, atıyorum günahların kadar yanacaksın. Sonra eğer bir günahkar ve imansız değilsen cennetin bir kademesine gideceksin. Böyle söylenir biliyorsunuz. Burada da onu söylüyor. Yanacağın kadar yanacaksın, günahın kadar. Sonra bu ilişkinin gerçek tarafını, iyi tarafını göreceksin. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için de hayatınıza gelecek kişi sizin bir takım yangınlardan kurtulmuş olmanızı bekliyor ve hayatınıza girmek için. Bunun da mesajı var burada. Ve gerçekten sizi sevecek, size gerçekten değer verecek birisi gelecek. Bakın burada da çok güzel kupaların onlusu geldi arkadaşlar. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Ne kadar güzel. Yani şundan bahsediyor aslında net bir şekilde. Diyor ki ilahinin gücüne inan. Onun manevi olarak sana verdiği desteğe güven. Çünkü bunları yaşadıktan sonra mükafatın sana zaten gelecek. Yani bu öyle bir mükafat olacak ki kendini cennette gül bahçesinde gibi hissedeceksin. Dünyada da eğlence bahçesinde hissedeceksin diyor. Çok güzel bir kart geldi. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için, olanlar için bunlar zaten geçerli. Olmayanlar için de öyle biri gelecek ki bir takım yangınlarınızdan kurtulmaya, onları şifalandırmaya gayret edin. Bunlar gittiği zaman hayatınıza doğru insan inanın gelecek. Beni izleyen kolektif enerji. Bunu bu arada zamansız bir zaman için niyet ettim. Bunu söyleyeyim açılım öncesinde. Her zaman izleyebilirsiniz. Hangi tarih, hangi gün olursa olsun bir sene sonra bile bu videoyu seyrediyorsanız arkadaşlar, tarihinden bir sene sonra bu sizin benim kolektif enerji alanıma girmiş olduğunuzu gösteriyor. Ve kupaların dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yok dedi. Yani çok çektiniz, ee, cebelleştiniz, korkular yaşadınız, acılar çektiniz, belki ayrıldınız, barıştınız, belki çok uzun süredir e, gerçek kişiyi hayatınıza bekliyorsunuz ama değecek. Buna değecek arkadaşlar. Bir mesaj daha çekeceğim şuraya. <clears throat> Açık kaldı çünkü. Ama kupaların onlusu da daha ne desin gerçi, sonuç kartı gibi kart yani. Şimdi buna <clears throat> üstüne mesaj kartı çeksem mi çekmesem mi, Rumi'yi çekmesem mi bilemedim ama elimde Rumi'den başka bir yere gitmiyor bugün. Hayırdır inşallah. Söylemek istediği çok şey birikmiş herhalde. Rumi'nin kupaların dörtlüsü için bana bir mesaj daha verir misin?
Kolektif enerji için. İşte görüyorsunuz değil mi? Yani direkt diyor ki bana bir kart daha seçmeliymişim demek ki. Diyor ki arkadaşlar bu acı niye çekti? Yani bu yürek acısı evet tamam çekildi yapıldı da ama sonuç dedim. Dinarların onlusu geldi. Yine tamamlanma kartı arkadaşlar. Yine onlu. Bakın asaların onlusu, kupaların onlusu ve dinarların onlusu. Her şeyi pik noktada yaşayacaksınız. Ve diyor ki saf altın ateşin kalbinde bile mutludur diyor. Yandınız yandınız tükendiniz belki ama acılar çektiniz biraz önce söylediğim gibi. Ama siz o cennet bahçesindeki güle benzeyecek ve dünyadaki eğlence bahçesine dönüşeceksiniz. Çünkü çünkü siz saf altınsınız. Çünkü ilahi bunu biliyor. Bunlar Rumi mesajları <clears throat> ilahiden pardon ilahiden gelen mesajlardır. Ben hep böyle algılarım ve hep böyle iletirim danışman, danışanlarıma da. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Siz maneviyatınızı temiz tutmaya devam edin arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşlarımın da zaten biliyorum. Ee, beni takip edenlerin de, bana denk gelenlerin de yüreğinin temiz olduğunu ve içsel olarak da birçok emek verdiklerini zaten ben biliyorum. Danışanlarımdan da biliyorum. Gerçekten çok şanslıyım o konuda. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi <clears throat> verdiğiniz değer için, işte beğeniler için, yorumlar için. Buradaki olay da diyor ki sen de safsın zaten, için temiz. Buradaki saflık, aptallık anlamındaki saflık değil tabii ki. Hemen farklı algılanmasın arkadaşlar. Safsın, temizsin. İçin temiz ve maneviyat bunu biliyor. Hani ilahi bunu biliyor. O kudret bunun farkında ve zaten biraz önce söyledim, mükafatlandırılacaksın zaten. Bu bir kısmınız için net, onu söyleyeyim. Ve sen ateşin kalbindeyken bile mükafatlandırmaya devam edeceksin. Yeter ki sabret, yeter ki sınandığını, bu ilişkinin sınandığını, senin sınandığını, eğer hayatında kimse yoksa bugüne kadar senin sınanmış olduğunu bil ve ona göre davran dedi. Valla bugün Rumi akşamıydı arkadaşlar. Ee, elim sürekli Rumi'ye gitti. Ay ben bir Rumi ile bir şey mi yapsam falan. Gerçekten güzel bir açılım olmuştur umarım sizler için. Çok e, memnun kaldım ben kendi adıma. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.